Arkadaşlar, bugün meyveli kek yapıyoruz.
Kanala abone olun. Tarif ve malzemeler videoda.
Arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. Önce yumurtayı kırıyoruz. 1. 2 yumurta kırdım ben. İsteyen 3 yumurta kırabilir. Ben çok şey sevmiyorum öyle. Çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri çırpıyoruz kıvam alana kadar. Yağ koyuyoruz. Yoğurt koyuyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildiğin kadar un döküyoruz. Elenmiş un ama. Vanilini ekliyoruz. Kabartma tozunu da ekliyoruz. 2 kabartma tozu değil, 1,5 kabartma tozu ekliyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar, ben üzüm koyuyorum. Markayı da çekmeyelim. Karıştırıyorum. Üzümlü kek güzel oluyor çünkü. Yağlanmış metal şeyin üzerine döküyoruz şeyimizi, harcımızı. Şöyle döküyoruz. Dibini sıyırmayı da unutmuyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi tamam. Şöyle koyuyoruz. 180 derece fırına atıyoruz. Arkadaşlar, kekimiz pişti. Ben pudra şekeri koydum üzerine, güzel oluyor. Değişiklik olsun istedim. İsteyen hemen pişirip yer, isteyen biraz bayatlayıp soğuyunca yer, isteyen dolaba kor, isteyen çalışma şartları nasıl olursa öyle yapar yer. Ben şimdi yemek istedim, onun için yiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Afiyet olsun hepimize.